Futbol kardeşliktir.
Futbol dostluktur.
Her yıl futbol terörü yüzünden onlarca taraftar hayatını kaybederken binlerce taraftar yaralanmaktadır. Gelin hep beraber bu şiddete bir dur diyelim. Ezeli rakip olsak da
Ebedi dostuz. Yalnız bu sene de iyi şampiyon olduk ama ha.
Oğlum bizim de UEFA kupamız var lan.
Bizim de taraftarımız var.
6 tane attık lan size.
Biz size 7 tane attık lan, hem de 7 kişiydi oğlum.
Dedem fosildi lan o zamanlar.
Kurabiye yer misin?
<laughs>
Kupamızı verin lan.
Al, al sana kupa.
Kupamızı verin lan. Kupamızı verin.
Senin var ya ben, senin var ya.
Hayırdır birader?
Formanı diyorum çok beğendim ya, güzelmiş yani. Benim zaten Beşiktaş'ta hiçbir derdim yok. Ne demişler? Spor kardeşliktir. Ben hep kardeşlikten yanayım. Kavga bir çözüm yolu değil ayrıca. Yani böyle konuşarak ama hiç Fenerbahçe.
Kupa!